Merhaba Fot.
Ah ah! Gel Burhan gel. Başımız belada. Nasıl çıkacağız bu işin içinden bilmem.
Of yapma ya. Ben tahmin etmiştim biliyor musun?
Ay sen de mi tahmin etmiştin? Nereden?
Sacit Bey geldi kapıya. Ben oradan oraya bağladım, onu oradan oraya bağladım. Oradan da bir bakmışım, sezmişim.
Ay ay o da mı hissetmiş neler olduğunu?
Ay bir şey olduğu yok. Her şey yanlış anlaşılıyor.
Öyle mi diyorsun? O zaman niye erken erken odalarına çekiliyorlar?
Kimler?
Aslı ile Cem. Yok şekerim, ben anladım. Bunlar çocuk yapacaklar.
He. Aa, ne? Çocuk mu? Aman! Ben sevmem öyle viyak viyak apartmanda öyle çocuk sesleri falan. Ben çocuk sevmem ki.
Ay zaten erken karar vermişler. Çok acele ediyorlar. Bak şimdi Burhancığım biz Tahsin Bey'le biz onların büyüğüyüz. Yüz göz olmayalım diyoruz. Evet. Sen daha bir akranlarısın. Bir karşına alıp konuşsana şunlarla.
<coughs> Ay <laughs> tamam ya <laughs> konuşuruz yani. <laughs> Hallederiz, sorun değil yani. Ya onaran çiftinin büyümesini kim ister ki? Kimse istemez yani, ben de istemiyorum. Makbule değil mi?
Mutfakta.
Sacit Bey bu sabah bana geldi de... Sana bir şey anlattım.
Burhan Bey kek kalıbını bulamadı dedi. Başka bir şey mi anlatacaktı?
Aa güzel, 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 çok güzel, çok güzel, çok güzel, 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 çok güzel, çok güzel. <laughs> Evet, ben buldum zaten kek kalıbını.
İyi ver canım.
Ay zahmet etme, ben kendim mutfağa koyarım. Sen niye zahmet ediyorsun ki? <laughs> İyi tamam, her şey yolundaymış. Neresi kayıyor her yere ya? <laughs> Makbule.
Ne geliyorsun sen be buraya? Sen git arşivde gel. Cezanı cezası.
O nasıl söz ama ya Makbule?
Sizi görmek istemiyorum artık. Benim için bu defter kapandı. Kalbim ve yüzüm kadar temiz bir sayfayı artık size ayırmıyorum Burhan Bey. Ayrıca da kalbimi kilitleyip anahtarını denize attım. Sonra da bu cevizleri atıyorum.
Ne demek şimdi bu?
Attığım bu cevizler de sizin kırdığınız cevizlerin birer nişanesi olsun. Çok mu şaşırdınız ha?
Evet, çok şaşırdım.
Çok mu şaşırdınız? Utanmaz, arlanmaz, arsız, alçak Allah'ın cezası.
Ben miyim o?
Evet sensin, gel buraya.
Kız kardeşim bana geldi diye mi bütün bunlar?
Hı?
Kız kardeşim bana kalmaya geldi diye mi bütün bunlar? Ne? İnanmıyorum. Ay olamaz. Ne? Ay Sacit Bey geldi, yürüdü. Tamam, parçalar birleşik. Ah, Sacit Bey geldi. Ben tam kız kardeşimle tanıştıracaktım. O anda böyle kasa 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 gitti. Yetişemedim yani.
Kim gitti?
Sacit Bey bana geldi. Kız kardeşim evdeydi. Onunla tanıştıracaktım. Tam tanıştıracaktım. Fırsat olmadan kaçtı gitti. Ay. Sevgilim mi zannetti ya o? Ay inanmıyorum.
Sizin ne zamandan beri kız kardeşiniz var?
He, kız kardeşi fazla mı oldu? Ha. Ay benim aslında kız kardeşim değil, amcamın kızı. Amcam erken yaşta vefat ettiği için biz birlikte büyüdük. Yani böyle kardeş gibiyiz, öyle diyoruz yani. Evet. Yani biraz böyle bir şey bir... <coughs> Böyle bir şey de bir kız yani toplumla bağlantı kuramıyor. Gel diyorum arkadaşlarımla tanıştırayım diyorum, yok diyor. Biraz böyle inatçı. Ne diyorlar ona ya Türkçe'de bir şey diyorlardı. O kelimeyi de bulamıyorum. Yani Sacit Bey'e de aşk olsun. Beni yani yakıştıra yakıştıra kısa boylu hobbit Nail'i mi yakıştırıyor yani? Pes yani, pes. Halbuki ben böyle atletik yapılı kadınlardan çok hoşlanıyorum. <laughs> Ziga. Rios. Ozaze. Ris. Robo. Yaha.
Ah İfo, keşke ikiz olsalar daha tatlı olur. Bir arada büyürler karpuz gibi. <laughs>
Ay Tahsin, sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Yenge. Yenge, Burhan Bey'in akrabası gelmiş memleketten, amcasının kızı. Ben diyorum ki şöyle ev yapımı bir kurabiye alayım elime. Hoş geldine gideyim ha, ayıp olur.
Amcasının kızı mıymış?
Ha, Naile Hanım.
E git bir çay iç gel.
Ben de öyle düşündüm işte. O da beni tanısın.
Acaba Burhan senden kendi ailesine bahsetti de onlar da bu hanımı mı yolladılar seni görsün diye?
Ay görücü gibisine mi?
Ha, neden olmasın?
Ay hiç aklıma gelmemişti.
İnşallah iyi bir intibak bırakırım.
Ay tabii canım, senden iyisini mi bulacaklar? Böyle bir güzel giyin, kuşan, al eline kurabiyeni, git bir güzel çayını iç, sen de onları tanımış olursun.
Aa!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.